Azap bana ne zaman gelecek? Hala onu da anlamıyor ya. Günahları yapıyor yapıyor. Musa Aleyhisselam'ın şey gibi e, Tur Dağı'na çıkarken karşılaştığı adam gibi. Ya Musa dedi, Rabbinle görüşmeye gidiyorsun, konuşmaya gidiyorsun dedi. Bir sor bakalım dedi. Ben dedi tamamen ona karşı işler yapıyorum dedi. Bu ne diyorsa tersini yapıyorum dedi ya. Ama dedi, nimetlerim de iyi, durumum da iyi. Ya işte Fatih Altaylı zihniyetine, İsmail Saymaz zihniyetine en iyi cevap. Durumum da iyi. Onlar bunlara niye bir şey olmuyor o zaman? E dedi yani, bu azap ne zaman gelecek dedi. Yani ama adam imanlı adam soran. Soran imanlı dalga geçmiyor. Dalga geçen imansızdır yani. Diyor ki yani azap gelecekse ben de ona göre bir önlem mi alayım, tedbir mi alayım, duruma göre bir bakacağım diyor. Ama diyor ben böyle dümdüz gidiyorum. E, azap da gelmiyor falan. E, beni herhalde esmi geçti veya bana bir şey yapmayacaksa da ben de bir rahat hareket edeyim diyor. Bir azap beklentisiyle de diyor bir korkudayım ama hiç azap da gelmiyor. Musa Aleyhisselam da Mevla'ya sordu yani. İnerken o yine bekliyor orada. Dağın dibinde bir de biliyorsunuz İblis de şey yaptı. Dolu olay var o dağa çıkarken. İblis de çıktı işte nasıl düzeltebiliriz Allah'la aramızı falan. O da bir plan yaptı orada ama o da tutmadı tabii. O da başka sohbetlerde anlatmış. Efendi Hazretleri'nden çok dinlemişiz. Ondan sonra e, Mevla Teala'ya sorunca Mevla Teala buyurdu ki ya Musa ben kaç zamandır o kulumdan zikrin lezzetini aldım. İbadetin lezzetini aldım. Namaz kılamıyor, zikir yapamıyor, şükür yapamıyor, hiçbir ibadet yapamıyor, hiçbir hayır yapamıyor. E bundan büyük bela mı arıyor? Şimdi toplum azap beklesin diyorsun. Millet de bu sefer diyecek ki bir azap da yok. Güzel. Herkes tatiller yaptı. Okullar açıldı. Millet tatillerden döndü. Yedi içti, gezdi, gördü falan. Bir azap, azap bekle, azap bekle. Ne azap ya? E şimdi Mevla da ne buyurdu? Ben onlara namaz nasip etmiyorum, oruç nasip etmiyorum, zikir nasip etmiyorum. Kur'an okumaktan tat aldırmıyorum. İç, içkiden, kumardan, televizyon dizilerinden, maçlardan vesaire malayaniler. Onu da bırak malayani mubahada geçtik tabii de. Haramlar diz boyu yani. Bunlardan zevk aldırıyorum. Yani zevk alıyorlar. Allah demekten çekiniyorlar. E hiç ibadet sevmiyorlar.